Ne dersiniz, artık bardak tatlısına geçelim mi? Adına bardak diyen var, fincan diyen var. Ama size çok güzel bir tarif vereceğim. Aynı kesme muhallebide olduğu gibi. Şayet bu şekilde yaparsanız yiyenler kesinlikle ikincisini isteyecek. O zaman malzemeleri gelsin. Geldik bardakta muhallebinin malzemelerine. Çok kolaydır, çok da severim. Önce malzemeleri sayalım, sonra püf noktalarından bahsedeceğim. Süt, margarin veya tereyağı, un, karışık çikolata, kakao, şeker, nişasta, yumurta sarısı, toz vanilin, sos içinde yine krema ve çikolatamız var. Biliyorsunuz güzel bir tatlı yapmıştık. Birebir pastane usulü saray muhallebisiydi. Hatta demiştim ki bu tatlı dans ediyor. Bu tarifi not edin. Çok özel bir tarif. Birkaç malzemeyi değiştirerek bundan bir sürü tarif üretebilirsiniz. İşte bu da onlardan bir tanesi. İlk olarak ne mi yapıyorum? Hemen bir su bardağı şekeri dökmeye elverişli sos tavasına aldım. Burada şöyle bir özelliğimiz var. Yumurtayı, yumurta sarısı bu arada. Şöyle kaşıkla şekeri alalım. İyice karıştırıyoruz. Yumurta, şeker şöyle birbirine geçsin. Hafif sarı renkte bir şeker elde edelim. Bu yaklaşık küçük bardakta 8 tane birebir çıkıyor. Arzu ettiğiniz şekilde ölçüyü direkt 2 ile çarpabilirsiniz. Yani orada ne yazıyorsa, ekrana hangi tarif geliyorsa direkt 2 ile çarpın. Detayların hepsine de YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilir. Tüm sorularınız bir sonraki programda, o da Ramazan, hangi tarifleri görmek istersiniz? Hepsini bana Instagram gülşahşen.com.tr'den yazabilirsiniz. Bakın hafif sarı bir şekerim oldu. Şimdi tam 1 litre sütü alıyorum. Henüz ocağa gitmedik. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Sütlü karışımı ocağa aldım. Şeker eriyene kadar kaynama noktasına getireceğiz. Burada da yine tencerenin altını açtım. Hemen içine tereyağını ilave ediyorum. Arzu ettiğiniz şekilde margarin de kullanabilirsiniz.
Yağ eriyene kadar kakaoyu hazırlamak istiyorum. Tam bir paket 50 gram kakao var. Bunu küçük bir kaba aldım, şekerin olduğu kap. Kakaoyu bu şekilde kullanırsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Üzerine biraz sıcak su ilave ediyorum. Hem aromaları açığa çıkacak hem de tatlınızda hiç topak yapmayacak. Çatal yardımıyla dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Kakao iyice çözündü. Çatalıyla beraber bırakıyorum ki dibe çökme olursa rahatça karıştıralım. Burada yağımız eridi. 5 yemek kaşığı unu şöyle üzerine ilave ediyorum. Tatlılarda un kullanırken en önemli nokta neydi? En az 3,5-4 dakika kavuracağız. Yoksa tatlınızda un tadı olur, bilginiz olsun. Şimdi hem bunu kavuruyorum hem de bunu karıştırıyorum. Yumurta sarıları üste çıkarsa endişe etmeyin. Tüm karışım kaynama noktasına geldiği anda kaybolacak. Sütlü karışım da yeterince ısındı. Kademeli olarak ikisini bir araya getiriyorum. Tekrar söylüyorum, bu tarifi kesinlikle not edin. Hemen kalanını da ekliyorum. Yavaşça bütün malzemeyi bir araya getiriyorum. Kenarlardan kaynamaya başladığı anda tel çırpıcınız içinde kalsın. Hemen kakaoyu ilave edeceğim. İyice karıştırıyorum. Burada yaklaşık 100 gram kadar yarısı sütlü, yarısı bitter çikolata var. Bunu sadece bitter ya da sütlü olarak da yapabilirsiniz. Bunlar pul çikolata, evinizde ne varsa hepsi olur. 2 yemek kaşığı nişastam var. Karıştırma kabına aldım. Üzerine bir çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Nişastayı da kesinlikle açmadan kullanmamalısınız. Aksi takdirde içinde topak topak kalır. Nişastayı dikkatli bir şekilde muhallebinin içine gönderiyorum.
Çok hızlı istenilen kıvamı alacak. Bu aşamada bir paket vanilin, varsa vanilya özütü şahane olur. Bakın tatlının kıvamı birebir bu. Tel çırpıcıyla alıyorum. Üzerinden iz kaybolmuyor. Bu çok önemli. Ocağın altını kapattım. Kullanacağımız kap, bardak neyse mutlaka iyice ıslatın, ters çevirin. Fazla suyu kalmasın. Eğer fazla su kalırsa içlerinde yüzeye çıkar, bilginiz olsun. Şimdi benim tatlıyı biraz havalandırmam gerekiyor. Bunu da en hızlı blenderla yapabilirim. Bu kadar yeter. Son kez tel çırpıcıyla bir kere daha karıştırıyorum. Bu işlemler çok önemli. Pürüzsüz oluyor ancak hem daha pürüzsüz oluyor hem de kıvamı böyle muz gibi olacak, çok güzel olacak. O sebeple lütfen ilk sıcağını mutlaka bu şekilde alın. Tatlıyı şimdi dökmeye elverişli bir kaba aktarıyorum. Yaklaşık 6 ile 8 arası mililitresine göre değişir, tatlı çıkıyor. Şimdi başlıyoruz doldurmaya. Bir kaşık var elimde. Damlamasın diye altına tutuyorum. Tatlıları tepsiye alıyorum ve artık sosa geçebilirim. Yeryüzünün kesinlikle en lezzetli ve bir o kadar kolay sos tarifi olabilir. Eşit hacimde çikolata ve kremamız var. Kremayı direkt küçük boy bir sos tavasına alıyorum. Ocağın altını açıyorum. Kremayı kaynama noktasına getireceğiz. Şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Kaynama noktasına geldiği anda sütlü bitter karışık bizim dolapta çikolatamız vardı. Pul çikolata, onları ilave ediyorum. Ama ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş çikolata eriyene kadar karıştırıyorum.
Ocağın altını kapatıyorum. Geldim buraya. İyice karıştırın. Bitterin rengi daha siyah olur. Sütlü olduğu anda renk bir tık açılır. Bu aşamada size cıvık gelebilir ama soğudukça katılaşacak. O sebeple ekstra çikolata ya da başka bir şey ilave etmeyin. Dökmeye elverişli bir kaba alıyorum. Pürüzsüz kıvamda, rengi de çok güzel oldu. Hepsini sıyıralım. Tatlılar hazır. Ben bir gün önce de yaptım. Çünkü en az bir gece buzdolabında kalması lazım. Rahat çıkar ama ben yine de risk almak istemediğim için aynı krem karamelde yaptığım gibi şöyle incecik bir spatula ile etrafından geçiyorum. Dikkatli bir şekilde ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra şöyle bir iki defa vurun. Yavaşça yukarı çekin. İşte böyle. Size kıvamını göstermek istiyorum bakın. Dans eden muhallebi. Olması gereken kıvam birebir bu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu şimdi biraz yukarılara taşıyacağız. Şöyle buradan bolca çikolata sosu döküyorum. Ve üzerine bir tane çilek bırakıyorum. Tatlım da hazır.